bin üç yüz kırkların Avrupa'sı, altı yıl önce yaşadığımız koronavirüs felaketinden bile binlerce kat daha büyük bir felaketle karşı karşıya kaldı. Ne aşı ne de bir ilaç, milyonlarca ölü insan. Ve biz bu gece tarihin karanlık bir döneminde uzun bir yolculuğa çıkacağız. bin üç yüz kırkların Avrupa'sında hayat bugünkünden çok ama çok farklıydı. Şehirler küçük, sokaklar dardı. Evler taştan yapılmış, pencereleri küçük. Odaları soğuktu. Geceleri sokaklarda çıt çıkmazdı. İnsanlar gün batınca evlerine çekilir, mum ışığı eşliğinde sessizce vakit geçirirdi. Bazen şehirlerin üzerinde hafif bir sis olurdu. Sis taş sokaklara yavaşça çöker. Adımları yutan bir sessizlik oluştururdu. Saraylarda şövalyeler, köylerde tarlalarını süren çiftçiler, manastırlarda dua eden rahipler, hepsi aynı gökyüzünün altında yaşıyordu. Ve kimse bilmiyordu ki o sakin gökyüzü çok yakında insanlığın en karanlık dönemine şahitlik edecekti. Koca Avrupa yavaşça, sessizce bir felaketin içine doğru yürüyordu. Uzak Asya'da bir ülke, Çin'in bozkırlarında kervanlar ağır ağır ilerliyordu. Yollar tozlu, hava sisliydi. İşte o tozlu kervan yollarında mikroskobik bir düşman dolaşıyordu. Gözle görülmeyen bir güç, sessiz ve sabırlıydı. Farelerin üzerindeki pirelerde saklı bir bakteri. Adı Yersinia pestis. Tüm dünya tarihi onu veba olarak bildi. Sadece bir nokta kadar küçük ama kısa süre sonra bir kıtanın kaderini belirleyecek kadar güçlü. Bu küçük düşman Asya'dan batıya doğru kervanlarla, tüccarlarla, hayvanlarla birlikte ilerliyordu. Haber vermeden gelen bir misafir gibi. Veba Avrupa'ya doğru yol alıyordu. bin üç yüz kırk altı yılında geyindiğinde Kırım'ın Kaffa limanında bir hareketlenme görünüyordu. Moğol ordusu şehri aylarca sıkıştırmıştı ve bir sabah ordunun içinde garip bir hastalık yayılmaya başladı. Bu hastalığa ateş, titreme ve kara kabarcıklar eşlik ediyordu. Ordu içerisindeki askerler birer birer hastalanmaya ve ölmeye başladı.
Sonra tarihte unutulmayacak bir olay yaşandı. Acımasız ve gaddarca bir olay. Moğol komutanları vebadan ölen askerlerin cesetlerini mancınıklara yükleyip şehrin içine fırlattı. Taş duvarların ardında yaşayan insanlar ne olduğunu anlamadan sinsi bir hastalığın gölgesine girmiş oldular. Cenevizli tüccarlar paniğe kapılıp gemilere bindi. Fakat gemi ambarlarındaki fareler de aynı paniği paylaşıyordu. Ceneviz gemileri Moğol istilasından ve fırlatılan askerler korktular ve gemileriyle Avrupa'ya doğru yol aldılar. Bu yolculuk kıtanın kaderini değiştirecekti. bin üç yüz kırk yedi sonbaharında Sicilya açıklarında ufukta siyah bir gemi belirdi. Liman işçileri merakla yaklaştı. Gemi karaya yanaştı. Ama güvertede korkunç bir sessizlik vardı. Rüzgar bile hafifçe esiyor ama gemiden hiçbir ses çıkmıyordu. Bazı denizciler yerde hareketsiz yatıyordu, bazıları güçlükle nefes alıyordu. Sicilya halkı ilk kez bu tuhaf hastalıkla karşılaştı. Ve birkaç hafta içerisinde Sicilya'nın taş sokaklarında telaşlı adımlar, birden yere düşüp ölen insanlar ve çan sesleri yankılanmaya başladı. Salgın kıtaya giriş yapmıştı. Salgın çok hızlı yayılıyordu. Marsilya, Barcelona, Venedik, Ceneviz, Napoli, her şehirdeki liman bir sonraki limana açılan kapı oluyordu. Tabii geminin ambarındaki fareler ile birlikte vebayı da beraberinde getiriyordu. Bir şehirde ateş yükseldiğinde bir sonraki şehirde aynı ateş birkaç hafta sonra görülüyordu. Adeta kıta üzerinde görünmez bir gölge dolaşıyordu. Bu gölge hafif bir rüzgar gibiydi ama ölüm taşıyordu. Bazen sisli bir sabahın içinde, bazen yağmurlu bir akşamda, bazen kalabalık pazar yerlerinde, insanların arasında dolaşıyor, nefeslere karışıyor, evlerin içine sızıyordu. Ve Avrupa ilk kez bu kadar büyük bir sessizliğin kokusunu alıyordu. Hayal edin, bir sabah Paris'te kapınızın önünde bir ceset arabası duruyor. Arabacı ağır bir sesle bağırıyor. Ölülerinizi dışarı çıkarın. Sokaktan yükselen o ağır sessizliği hissedebiliyor musunuz? Herkesin kapılarını kapatıp dışarıya bakmaya bile korktuğu bir atmosfer. Bazı sokaklarda günlerce kimse yürümüyordu. Evlerde mumlar yanıyor, pencereler sıkıca kapatılıyor ve aileler birbirine sarılarak uyumaya çalışıyordu.
Uyku bile artık huzurlu değildi. Her gecenin sesi aynıydı, hafif bir öksürük, uzaktan gelen bir çan sesi ve sokaktan geçen bir adamın yavaş adımları. Karanlık sokaklarda uzun gagalı maskeler takan doktorlar yürürdü. Ay ışığı maskelerinin üzerinde kayar, rüzgar pelerinlerini hafifçe savururdu. Doktorlar hastalara yaklaşmamak için uzun sopalar taşırdı. Maskelerinin içine lavanta, nane, kekik, gül yaprakları koyarlardı. Çünkü bu hastalığın kötü kokulu havadan yayıldığını düşünürlerdi. Bu doktorların görüntüsü bile insanlara hem umut hem de korku verirdi. Uzun adımlarla sokak boyunca ilerlerler. Her adımda pelerininin tısırtısı duyulurdu. Ve gece boyunca bu illete çare bulmaya çalışan doktorların gölgeleri duvarlara vururdu. Bu hastalığı Avrupa'ya getiren ve tüm kıtaya yayılmasına sebep olan farelerdi. Fareler azalsa ölümün şiddeti bu denli kötü olmayacaktı. Fakat ortada kedi yoktu. Sahi neredeydi bu kediler? Hastalığın kıtaya ulaşmasından yaklaşık dört yıl önce biri çıktı ve dedi ki, kediler şeytanın yardımcılarıdır. Onları yok edin. Bunu söyleyen kıtanın üstüne kötü bir ruh gibi çökmüş olan papalıktan başkası değildi. Tanrı, kıtayı yaptıklarından ötürü cezalandırıyordu adeta. O gün iblisin yardımcıları diye öldürdükleri kediler, şimdi yokluklarıyla tüm kıtayı yok ediyordu adeta. Veba uzun yıllarca devam etti. İnsanlar evden çıkamaz, tarlaya gidemez ve besin üretmez oldular. Kıtlık yayıldı. Hayvanlar bakımsız kaldı. Şehir pazarları sessizleşti. Kiliselerde dualar yükseldi. Ama dualar bile bazen cevapsız kaldı. Kilise gücünü yitirdikçe insanlar kendi yollarını aramaya başladı. Bazıları doğaya döndü. Bazıları inzivaya çekildi. Bazıları ise bilimin ışığında ilerlemenin en doğrusu olacağına karar verdiler. Avrupa'nın en kalabalık şehirlerinde bile geceler sadece rüzgar ve uzak çan sesleriyle geçiyordu. bin üç yüz elli ikiye gelindiğinde rüzgar hafifçe yön değiştirdi. Salgın yavaş yavaş etkisini kaybetti. Evlerden biraz daha sık ışık görünmeye başladı. Şehirlerde hafif bir hareketlilik oldu. Pazar yerlerinde yeni tezgahlar açıldı. Tarlalarda yeni filizler boyatmaya başladı.
Avrupa, derin bir uykudan uyanırcasına kendi ritmini yeniden bulmaya başladı. Veba milyonları öldürdü ama aynı zamanda kiliseye olan güveni bitirdi. Avrupa'nın yeniden doğuşunun, Rönesans'ın, modern bilimin kapılarını da araladı. Karanlığın içinden yeni bir ışık yükseldi ve biz bu uzun gece yolculuğunda tarihin en sessiz ama en zor dönemlerinden birine birlikte tanıklık ettik. İyi geceler.